Gökçe abla ben sana şey diyeceğim. Ne yapacağım ne zamandan beri e, bize payımızı vermiyor. Üstüme kıyafet alacağım. Aram yok, payam yok. Bir şey söyleyeceksin ya.
Evet, bana da üç aydır vermiyor Tombiş. Bizi takside boş boş çalıştırıyor. Ama merak etme, artık istifa edeceğiz. Kendi taksicimizi kurduk. Ben iki tane küçük taksi aldım, tamam mı? Artık seninle taksiye çıkacağız.
Oley bakalım. İyi hadi gidelim o zaman Gökçe abla, niye bekliyoruz ya?
Evet hadi gel gidelim o zaman şöyle. Aa, kapı çalıyor.
Aa kapı çalıyor.
Aa, efendim, aa, Gürol senin burada ne işin var?
Ya siz nerelerdesiniz? Nerelerdesiniz? Hadi hadi dükkana hadi ya. Taksi, taksi bekliyor müşteriler hadi.
Aa, dükkana mı? Ee, Gürol, e, biz seninle artık çalışmayacağız.
Tombiş sus.
Hı?
Tombiş hadi sen şimdi git. Ee, sen K F C'nin önünden müşteri alacaksın. Gökçe sen de otelin önünden. Hadi bakalım ben de arabayla gidiyorum, yürürsünüz oraya.
Ya dur dedim sana ya, dur dedim. Biz artık seninle çalışmayacağız. Bize paralarımızı vermiyorsun. Üç aydır beş paramız yok.
Of tamam ya, doğru unutmuşum, kusura bakmayın ya Gökçe.
Hı?
Ben de buralar sıkışım, şöyle çok sıkışım gerçekten. Ee, gerçekten benim hiç param kalmadı bak, son param verdim size, tamam mı? Son para, şey, son param verdim, son paramı.
Bu ne ya? Bir T L mi verdin sen? Bizimle dalga mı geçiyorsun? Üç aydır paramızı vermiyorsun.
Ne?
Buna çikolata bile alınmaz marketten.
Al şunu. Başına çal. Ay bunu başına çal. Biz çalışmış. İstifa ettik.
Evet, istifa, istifa, istifa.
İstifa. İstifa.
Hadi gel Tombiş'cim.
Ha.
Hı.
Gidin de beş parasız kalın. Pis fakirler sizi.
Aa, sensin fakir.
Ben de giderim yeni birisini alırım. Çıkın hadi bakalım önümden.
Sen görürsün.
Hadi yürüyün.
Aa, hadi gel Tombiş gel, biz kendi standımıza gidelim. Çok büyük ve çok zengin taksici olacağız.
Hmm, Gökçem ya. Bana fakir dedi bu ya. Bu...
Tamam tamam, önemli değil, tamam mı? Ben ona gününü göstereceğim. Hadi gel bakalım. İşte geldik Tombiş'cim, bak görüyor musun yerimiz işte tam olarak burası.
Oley! Gökçem birazcık küçük bu yazın ya.
Hı hı. Merak etme Tombiş, büyüteceğiz tamam mı? Taksiye çıkacağız. Bak bir tanesi senin, bir tanesi benim. Sen burada telefonlara bakacaksın. Hmm, Gürol'unki bizden daha güzel. E, taksisiz de bizden daha güzel. Ama önemli değil, tamam mı? Büyüyeceğiz.
Gökçem ne ya? Müşteriyi biz nereden bulacağız peki ya?
Ee, ararlar, ben etrafa numaramızı yaptık.
Telefonumuz yok.
Ee, evet telefonumuz yok. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum.
Of ya.
Ee, en iyisi ben gezeyim, tamam mı?
Gerçekten ayıp yani. Yani bu insan dolandırıcılığına giriyor kardeşim. Alt tarafı bir taksi çağırdım. Ya bir parka gideceğim. yüz lira mı olur ya? Tüh tüh.
Oo, ee, durun durun durun.
Gerçekten de bıktım yani.
Beyefendi sorun ne? Sizi yüz liraya bırakmak mı istedi yoksa?
Evet ya. Şuradaki taksiciyi şikayet edeceğim. yüz liraya beni parka bırakmak istedi hanımefendi. Neymiş? Benzin fiyatları artmış. Gerçekten bunlar yüzünden ülke batıyor kardeşim. Bunlar yüzünden bak, bunlar çıkarcı insanlar.
Evet doğru söylüyorsunuz, haklısınız ama önemli değil. Biz sizi bırakırız, tamam mı? Sadece elli liraya. Ee, kabul ederseniz sizi parka bırakırım.
Nasıl yani? Siz korsan taksici misiniz yoksa?
Yok yok, korsan taksici değiliz. Biz daha yeni kurulduk o yüzden. Hadi gelin bakalım, size elli lirayı parkın oraya bırakayım. Binin arkama.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Gökçe abla.
Tombiş, hah, ben bırakıp geliyorum.
Gökçe abla sen de el, e, e, ben de gidip telefon alıp geliyorum hemen.
Tamam hadi sen de yeni telefon al gel. Ee, tamamdır ben sizi götürüyorum be, beyefendi. Merak etmeyin, iki dakikada sizi oraya ulaştıracağım. Şöyle şuradan gidelim.
Gerçekten elli lira çok uygun yani ya. Çok uygun yani elli lira. Bana adam geldi yüz lira dedi, biliyor musunuz?
Ee, yüz lira çok pahalı.
Beni dolandırmak istedi.
Evet siz o dolandırıcılara kanmayın, tamam mı? Alın bakalım beyefendi, sizi parka iki saniye içinde getirdim görmüş olduğunuz gibi.
Çok teşekkür ederim. Ben size şöyle ücretinizi vereyim. Kolay gelsin, iyi günler.
İyi günler, teşekkürler.
Mehmet oğlum, kumda oynama demiştim sana ya. Kumda oynama demiştim o kadar sana. Allah Allah.
<laughs> Şöyle gidelim ya, Yaşasın, ilk paramızı kazandık arkadaşlar. Çok heyecanlıyım gerçekten. Hemen bu parayı kasama koyacağım. Para biriktirip orayı çok daha güvenli bir yer yapacağım. Şöyle gidelim bakalım. İşte bu, yaşasın. Şöyle gidelim. Tombiş geldim ben, bak görüyor musun?
Aldın mı Gökçe abla payı aldın mı?
Tabii artık elli liramız var. Şu kasaya koyayım elli liramızı. İşte bu.
Oley!
<laughs> Tamamdır, sen telefonu aldın. Zaten bizi en kısa zamanda ararlar. Ha? Ne oldu be, ne gülüyorsun?
Ha!
Ha?
Aynı bak bunun gibi dükkanınız.
Ya sana ne bir kere, sen
<laughs>
Yürü git lan.
gitsene.
Yürü git yürü git.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ha.
Hadi uzaklaşın dükkanımdan. Pizza girlersi.
Ah.
Anca gelişemezsiniz siz.
<laughs> Tombiş etrafa kaka koydun. Aferin sana.
Hadi gel.
Ha, hadi gel bakalım biz yerimize gidelim.
Aha Gökçe abla telefon çalıyor telefon çalıyor.
Aa, telefon çalıyor. Evet koş telefona bak Tombiş, koş.
Ee, alo merhabalar. Ee, şey ne taksi taksicimizin adı ne Gökçe abla ne diyeyim bana ama?
Ee, şey e, Gökçe taksici, Gökçe taksici.
Ee, Gökçe taksici buyurun.
Merhaba, otelin önünden acaba beni rica etsem alabilir misiniz ya? Otelin önünde taksi bekliyorum da e, bir tane taksici aradım. Taksici bana yüz elli T L dedi gerçekten. Siz beni ne kadar götürürsünüz?
Gökçe abla otelin oyundan e, bizi K F C'ye götürmemi istiyor. Ne kadar diyeyim ne kadar?
Aa, yüz lira, yüz lira yeter de.
E, yüz demedim. E, yüz liraya götüreyim ben sizi yüz liraya.
Tamamdır o zaman, ben sizi otelin önünde bekliyorum. Hızlı olursanız sevinirim.
Tamam bey. Gökçe abla müşteri seni bekliyor. Otelin önünden K F C'ye götürecekmişsin.
Tamamdır, hemen ben gidip alıp getiriyorum onu. Şöyle gidelim bakalım. Yaşasın, böylece müşterilerimizi de bulmuş olduk. Şöyle gidelim bakalım, artık hızlıca gidebilirim. Daha hızlı olmam lazım. Şöyle gidelim bakalım. Aa, işte müşteri tam olarak orada bekliyor. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Ee, merhabalar, e, taksi e, geldi, evet buyurun.
Aa, merhaba taksi siz, siz de, bu nasıl taksi böyle ya?
Ee, şey e, biz yeni kurulduk da taksimiz biraz eksi. Ama size yüz lirayı oraya götürürüm. yüz elli liraya değil, merak etmeyin.
Tamamdır o zaman. Hadi gidelim.
Hadi gidelim, gelin binin arkama. Ee, nereye gitmemi istiyordunuz bu arada?
Ee, K F C'nin önünde tavuk yeri var ya, tavuk yiyeceğim ben bugün de orada. Tavuk yemeye gidiyorum.
Tamamdır bakalım, ben hemen size götürüyorum. Şöyle K F C işte tam olarak orada. Hadi bakalım, şöyle getirdim. Şuraya da şöyle park edeyim. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Ben size şöyle ücretinizi tatmin edeyim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Teşekkürler, sağ olun. Yaşasın, çok fazla param oldu artık. yüz liramız da oldu. Arkadaşlar bugün işte dükkanımızı en kısa zamanda büyük hale getirebiliriz. Şöyle gidelim bakalım. Tekrardan yerimize. Hemen kasaya koymam gerekiyor şunları. Şöyle gidelim, şöyle gidelim bakalım. Şuradan da döndükten sonra işte tamam, Tombiş beni orada bekliyor. Yaşasın.
Gökçe abla, Gökçe abla.
Aa, geldim Tombiş, bekle, geldim işte. Hah, işte bu, yaşasın, tamamdır. Bak görüyor musun? Aa, bu nereye gidiyor? Aa, ya ne yapıyorsun ya, ezdin, görmüyor musun? Ya ne yapıyorsun sen, yapma.
Ay pardon ya. Şey göremedim bir dakika.
Aa, ya yapmasana, eziyorsun.
<laughs>
Ya sen aa, sinir etme beni. Allah'ım ya Rabbim. Gördün mü ne yaptığını Tombiş ya, gördün mü? Neyse park et sen onu. Tamam Tombiş, önemli değil. Tamam tamam, e, merak etme. Bak burada Bir tane daha var yenisi. Ayrıca bak yine bir sürü para getirdim. Böylece artık daha zengin olduk.
Oley.
Ee, en iyisi ben ne yapayım biliyor musun? Birazcık gezintiye çıkayım. Bu ne yapıyor acaba bakalım. Yolda da müşteri görmüş olurum hem. Sen beni burada bekle. Telefon gelirse beni ara.
Aa, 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 siz bekleyin bekleyin siz bekleyin burada bekleyin durun bir.
Ah, ah. Ya ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
İnsanlar sizi, siz niye insanları ucuza götürüyorsunuz ya söyleyin bakalım bana.
Ya biz bu fiyata götürüyoruz asıl. Sen insanları o fiyata götürmeye utanmıyor musun? yüz elli lira, yüz lira çok fazla fiyatlar, tamam mı? Biz uyguna götürüyoruz.
Piyasaya niye düşüyorsun? Piyasaya düşürmeyeceksin kardeşim, kâr et işte ya. Allah Allah, bir daha ucuza götür, götürdüğünü görürsem vallahi bu dükkanınızı başınıza yıkarım, haberiniz olsun.
Ya git başımdan.
Hadi.
Ya git dedim başımdan. Hadi bakalım in tombiş sen. Allah'ım ya Rabbim. Aa, bunu bozmuş. Aa, tamam neyse önemli değil. Ben de bunu şey yaparım. Allah'ım ya Rabbim. Arabamızı bozdu da yetmiyor. Bir de beni uyaracak. Sen şuna bak bakalım. La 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 la.
Gel buraya.
Taksi taksi. Aa, ne oluyor be?
Çık çık.
Aa, ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Beni eziyorsun. Görmüyor musun? Trafik kurallarını ihlal etme.
Ay görmüyorum gerçekten de, kimseyi görmüyorum burada.
Aa. Ya Allah'ım ya Rabbim ya arkadan bana çarptırıyor.
Tut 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 tut. Hadi kardeşim kapama yolu, kapama yolu.
Ya of çekil dedim. Allah'ım ya Rabbim ne kadar da kötüsün.
Taksi!
Ha? Ee, buyurun ben taksi e, dedeciğim seni istediğin yere götürebilirim.
Taksi! Ay torunum ayaklarım çok ağrıyor. Bedavaya götürür müsünüz beni?
Abicim bu devirde bedavaya bir şey mi kaldı?
Bedavaya mı?
Paraya veren düdüğü çalar. Ben seni bedavaya götüremem ama şu enayi götürürüm.
Ya Allah'ım yarabbim sana ne? Yaşlı dede görmüyor musun? Ee, tamam dedeciğim ayaklarını ağrıyorsa ben seni parasız götürürüm. Hiç önemli değil tamam mı?
Ay, gerçekten de bu devirde böyle insan kaldım evladım.
Önemli değil dedeciğim. Hadi gel sen bin benim arkama. Ben seni istediğin yere götüreyim.
Ben beni beni şehir dışına doğru çıkartırsan çok iyi olur.
Nereye götüreyim? Ee, şehir dışı tamamdır hemen çıkartıyorum sen merak etme. Sanırım ayaklarını ağrıyor ama önemli değil ben seni parasız da götürürüm. Şöyle gidelim bakalım.
Gerçekten o çocuk yani çok kötü birisiymiş galiba.
Hmm, evet şu aralar birazcık değişik yani. Neyse ben seni şöyle götüreyim bakalım. Şehir dışı demiştin değil mi? Şöyle şuradan da şöyle gidelim. Ha, işte şehir dışına geldik.
Ee, arkamızdan geliyor.
Ha, arkamızdan mı geliyor? Oo, bir şey olmaz sorun değil. Onun taksi yeri burası da o yüzden dedeciğim. Ee, buyur bakalım ee, şehir dışına geldik.
Ee, biraz daha ileri gitmemiz gerekiyor.
Oo, tamam tamam önemli değil. Ben seni biraz daha ileri götürürüm. Şöyle gidelim bakalım. İşte burası. Sen ben bana durmam gereken yeri söyle. Hah durdum burası mı dedeciğim?
Evet burası evladım. Ee, şu ilerideki evde torunumun evi.
Tamamdır kendine iyi bak.
Onunla ziyarete gideceğim. Ee, dur dur gitme. Ee, e, sana birazcık para vermem gerekiyor.
Yok yok dede önemli değil gerçekten. Oo, ne, hiç gerek yok. Oo, bu paralar da ne?
Al bakalım.
Ee, dede?
Ee, e, merak etme. Ee, ben sadece seni denemek istedim. Bugün birazcık hayır işleyeyim dedim. Onun şanslısı da sen oldun. Al bakalım bu paraları güle güle harca.
Ama sen param yok demiştin. Ben seni para için götürmedim. Bunlar çok fazla dede gerçekten.
Ee, bunlar senin için. İyi insanlar her zaman var. Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Allah belim çok ağrıyor.
Görüşürüz. Aa, yaşasın zengin olduk. Tombiş bunu görünce deliye dönecek. Hemen bu paraları toplayıp götürmem gerekiyor. Şöyle götürelim. Ay dede gerçekten de çok zenginmiş. M Meğerse bizi denemiş. Gürol götürseydi Gürol zengin olacaktı. Aa, ben götürdüm. Hemen şöyle geri dönüp yeni bir taksi alalım. Hatta taksi durağımızı düzeltelim arkadaşlar. Şöyle hemen şuradan döneyim bakalım. Aman bu da bozuk zaten. Yenisini alacağız. Tombiş, Tombiş, Tombiş. Ha, Gürol, Gürol orada. Ee, Tombiş gelir şimdi. Herhalde taksiye çıktı. Bekleyeyim ben onu, yaşasın. Ben de o sırada şuraları kırayım.
Ne yapıyorsun Gökçe?
Hmm.
Bedavaya götürdün mü? <laughs> Seni gördüm.
Ya sana ne bir kere ha? Sen görürsün bedavayı. Az sonra burayı inanılmaz bir yer olacak, tamam mı? Sen hiç merak etme. Burası çok güzel bir yer olacak. Sen de kıskanacaksın.
Allah gülümsem hiç yoktu valla. <chuckles>
Hmm, çok komik bir kere, Allah'ım yarabbim. Neyse ben şurada Tombiş'i bekleyeyim. O sırada da buraları temizleyeyim. Daha yenisini kuracağız. Ha Tombiş hoş geldin. Gel bakalım. Şimdi şurada dur. Aa, bizi izliyor şuradan. Lan bir içeri girse de anlatsam sana. Gel bakalım şöyle köşeye.
Ee, Gökçe abla ne oldu? Ben de taksiye gitmiştim. Para hak getirdim yani.
Tamam Tombiş, gel bakalım şu köşeye. Az önce bir dede, dedeyi götürdüm. Dede bana çok fazla para verdi.
Oo, bu paralar ne Gökçe abla?
Bak görüyor musun?
Çok zengin olduk.
Tamam bağırma bağırma. Hemen bu paraları al. Sonra da taksi için bir sürü taksi arabası al. Lamborghini al. Sonra bir sürü taksi arabaları al. Ben de burayı temizleyeceğim.
Ee, Gökçe amca taksi arabalarını alalım. Onlar çok rahat. Baksana jip onlar. Bence onlardan alalım.
Evet tamam tamam, onlardan da alırız. Hadi koş sen alışverişi yap getir. Ben de o sırada şuraları temizleyeyim.
Tamam bakalım. Uuu, zengin olduk.
Of ya, nerede kaldı bu Tombiş, bir türlü gelmiyor.
Ay.
Ha Tombiş.
Ay. Ulan çok ağır vallahi ya, bu çok ağır.
Tamam Tombiş, hadi getir koy bakalım şuraya. Artık yapmaya başlayalım, tamam mı hızlıca? Daha fazla kaybedecek vaktimiz yok. Buraları çok güzel hale getirmemiz gerekiyor.
Uuu.
Şimdi şu blokları koymaya başlayayım bakalım. Burası çok güzel olacak, çok güzel olacak. Ha?
Mi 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 mi.
Of Tombiş, neyse hadi sen uyu, ben o sırada yapayım burayı.
Mi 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 mi.
Ay çok güzel oldu gerçekten. Şuraya bakın arkadaşlar, sizler de beğendiniz mi? Bakın burada taksimiz de var.
Gökçe abla.
Tombiş içi de çok güzel.
Çok güzel oldu.
Ama süslemelerimiz hala devam ediyor. Şimdi arkadaşlar şuraya eğer müşteriler gelirse diye beklemek için sandalye koyalım. Ne dersin Tombişciğim? İşte tamamdır.
Evet, çok güzel olur. Evet tamam, ben ona kahve servisi de yapabiliriz. Çay falan da ikram ederiz ki onların gönlünü çalabilirim yani. Çok tatlı olur.
Evet, çok güzel olur. Şimdi şurayı da şöyle süsleyelim. İşte bu, yaşasın. Şimdi buraya da arkadaşlar şöyle güzel süslemelerden koyalım. İşte buraya koydum bir tane. Buraya da koydum. Tamamdır. Şimdi şöyle şuraları da koyalım.
Gökçe abla bizim çok güzel oluyor. Gökçe amca daha güzel oluyor, öyle değil mi?
Evet, artık Gürol'dan bile daha güzel bir yerimiz var. Şöyle garajın kapağını da kapatalım da taksimize zarar gelmesin. Yaşasın. İşte bu. Şimdi son olarak şu çiçeği de koyayım. Evet, Gürol burayı görünce var ya şok olacak Tombiş. Ee, Gürol, Gürol bir bakar mısın?
Of ya, of ya, of ya.
Ne oldu?
<chuckles>
Neden ağlıyorsun? Aa, kapatıyor musun Gürol? Ne oldu sana?
Evet, sizin yüzünden. Hı, buraya ne oldu ya? Bu, bu ne?
Burası bizim yeni taksicimiz. İstersen seni tanı çalıştırabiliriz. üç aylık bir T L.
Ha, anahtar sen sekiz silah mı? Git kendine selam ekmek al. Fatih!
Ya yüzünden kapattım dükkanı ucuza satıyorsunuz diye.
Eğer o yaşlı amcayı gidip de parasız götürseydin, bu kadar para göz olmasaydın sen de şu an benim kadar zengin olurdun. <laughs> Hadi git bakalım.
Nasıl yani yaşlı amca sana bu kadar para mı verdi?
Evet, yaşlı amca bana bu kadar para verdi. Onun sayesinde taksi aldım.
Benim arabamı siz mi satın aldınız?
Evet, senin arabanı biz satın aldık ve görmüş olduğunuz gibi burada kendimize çok güzel arabalar aldık. Taksimizi de yeniledik.
Vay canına, hayalimdeki araba Lamborghini.
Evet, artık bizim Lamborghini'miz var, tamam mı? Sanırım sen de kapatıyorsun. İstersen benim yanımda işe başlayabilirsin. Merak etme, ben sana aylık istediğin kadar para veririm. <laughs> Ay, hiç güleceğim yoktu.
Aaaa!
Gördün mü nasıl da morardı ama Tombiş. Artık çok zengin olduk. Yani ne kazandı Tombiş biliyor musun? İyilik kazandı.
İyilik kazanı Gökçe abla. İyilik yaptık. Allah da bize yardım etti. Bak görüyor musun?
Evet, neyse neyse ama böyle hemen şımarmayalım. Ben taksiye çıkacağım, tamam mı? Hadi bakalım.
Aa telefon çalıyor.
Hı?
Duy.
Bakayım.
Ee, ne bir dakika bekle beni burada. Ee, bu yön Gökçe ve Tombiş taksi.
Merhabalar. Ee, beni acaba şu şehrin dışındaki köyden alıp şehrin içine getirir misiniz? Ne kadar getirirsiniz?
Gökçe abla şehrin dışındaki köy var ya.
Hı hı.
Oradan alıp e, şehrin içindeki şelalenin oraya götürmemi istiyor. Ne kadar diyeyim?
Tamamdır, biz hala fiyatlarımıza devam edelim. Yani elli liraya götürürüz, hiç problem yok de ona, tamam mı? Daha fazla paraya gerek yok.
Tamam da elli T L abi.
Oo, baya uygun.
Abi bizim biz hak yemeyiz.
Ee, tamam o zaman bekliyorum ben sizi köyde.
Görüşürüz.
<laughs> O zaman ben çıkıyorum.
Gökçe abla şehrin içindeki köye gidecek tamam mı? Hadi.
Tamamdır, ben gidiyorum. Neyse bakalım canım ailem. Görmüş olduğun gibi bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ve gördünüz mü, kimsenin hakkını yemezseniz eğer sizler de zengin olabilirsiniz canım ailem. Ve şu anda ekranda iki tane video çıktı. Haydi bakalım arkadaşlar, sağda ve solda çıkan videolara tıklayın. Ve hala bizim kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.